Heaven altında Yato. O da fark ediliyor Toronto tarafından. Üzerine bıçakla gitmek istiyorlar yalnız.
Oha!
O kadar uzun boylu değil.
Bu ekonomik hasara gerek var mıydı? Bu, bu kadar ekonomik hasara gerek var mıydı? Yani bıçak sevdasına dediğin gibi çok fazla silah yakalandı. Evet, şu an belki Oxygen Esports sadece skor olarak değil biraz mental olarak da baskı arttırmak istiyor. Nispeten daha az tecrübeli rakiplerine karşı ama bu hataları da çok kötü bir şekilde alınacak bir rakip.
Hı hı.
aimdll cross'unu koydu. Duvar var. Duvar arkası geçecekler. Şimdi Aslan Heaven savunmasında uzak mesafe. Spike Plant direkt geldi.
Yalnız plant gelmesiyle birlikte Aslan da tehlikeli bir bölgede ama Mago'ya şans tanımadı.
Güzel. Önemli bir headshot çünkü ultisi vardı. Bu arada aimdll Russ, Aslan Maşadov derken son kalan Moj olacak.
Oo.
Bir tane silah düşürdü. Bir şansı daha var. Moj yani bir mermi daha olsaydı o pozisyonda net aimdll'li bir tek daha gelebilirdi ve Keriman'la bir ekilince B B L retake oynamaya başlayacak.
<laughs> Bire bire gelebilirdi.
Tabi garajdan hala çok rahatsızlar. Oraya doğru sürekli bakıyorlar. Ama Sterben gelecek keşif okuna cross'unu koymuş durumda. Şimdi side tarafından uçarak geldi Lego.
Oo.
Russ'la beraber iki kill.
Vay vay vay.
Russ'ın da yardımı var. Son kalan Moja'da Russ'tan dördüncü kill geliyor.
Ross.
B B L'in ölçüp biçtiği retake sorunsuz geçti.
Yani entry'yi alamamış olsalar.
Şimdi Destructive'in duvarı var.
Oo.
Keeperman çıktı.
Ne?
Fark etmediler. Bu arada hani <laughs> aim kafasında bile değil gibi geldi bana biraz. Bir tane Heaven altı, bir tane uzun oyuncusu var ve bir tane de savunma tecriti geldi.
Oo.
Ama Keeperman hemen takısı alsa da Mavera'nın işi çok zor.
Oo.
Ve Keeperman geldi, selamını verip bıçaklarını gönderdi ve diyecekler ki zaten entry'leri alan post plant'te Turko.
Oo.
İkinci headshot.
Kaldıracak.
Arkadan gelen oyuncuyu bulabilecek mi?
Lurk'ü biliyor.
Turko neler yapıyor?
Turko. <laughs> Kendi kendine round'u getirdi şu an Turko. Her şey onun tek başına aldığı iki kill'le başladı. Yato yalnız yeri belli ve Turko dördüncüyü de vuruyor.
Oo.
Oxygen ona çok büyük bir teşekkür edecektir. Bırak desin Dimo. Half Armor ve Phantom tercihinde bulundu. Mites short'tan iki tane oyuncuyu görecek.
Oo.
Toronto.
Oh.
Ohohoho! Üçü de vurmuş Toronto. İki tane mermi, üç kill. WildCats oyuncuları neye uğradığını şaşırdı.
Ya
Kaçırıldı. Mites şimdi biraz daha bekleyecek orayı. Çok güzel bir dikey yönlü flick geldi Keeperman'den. Şimdi öne geçme fırsatı onların lehine gerçekleşecek mi hep birlikte göreceğiz. sekiz yedi yapan taraf onlar olmuştu Yato. Oyunun başında attığı şok oku.
Tareti var bu arada Dimon'un. Onu bir köşeye koyup info alabilir.
Tabii sızmış olabileceğinden de endişeliler ama yerini belli etti.
Anlamadılar. Şimdi anlamadılar hala. Hala anlamadılar.
O yarıya kadar çözüldü.
Turko yarıya kadar çözdü ve Turko'dan muazzam bir clutch round geldi.
Ho! Nasıl ya?
Müthiş iş. Yani Turko bugün gerçekten çok kritik roundlar kazandırıyor Oxygen Esports.
Aslan uzak mesafede düello kabul ediyor. Aslan takım arkadaşını kaybetti ama üç tane kill.
Oh! Oh!
Aslan.
Tertemiz performans. Sterben orada Spectre'siyle beraber. Canı da çok yok. Bir dink ama Aslan dördüncü kili ve Kero bitiriyor. Shot smoke içerisinden şimdi Moj oraya yaklaşacak. Smoke'lardan çıktı. Bir kill, iki geldi.
Oo, Moj.
Üç gelecek mi? Moj hala hayatta.
Nasıl?
Krax'ın vuruşu.
Bu sefer ellerindeki kısıtlı silahlarla birlikte oynamak zorunda olacaklar. Mago harika bir reaksiyon, geri dönüyor. Serben o kadar şanslı değil. Mükemmel bir flick. İzlemesi gerçekten çok keyifliydi. Bu arada Mago'dan bir tane daha kill var. Atışını kaçırdı Russ. Aynı zamanda dash'ini de kullanmak durumunda kaldı. Moju yakalamış Quickscope'da. Bir tane daha vuruyor.
Ohohoho!
Eller havaya. Russ kendine geldi. Bir mermisi daha var. Bu sefer kontrolü geliyor.
Hızlı gelmiş.
Mojen arkadan geliyor. Önünde karanlık örtü vardı. Ayrıldı bu karanlık örtü. Tam olarak koruyamadılar. Bir oyuncunun solda olduğunu biliyor. ikiye ikide.
İki.
Moş hata yapmadı. kırk beş canı var. Son oyuncunun yeri belli.
Oo!
Kirçıklarında headshot'ı gönderiyor. on iki on iki ve uzatmaya gidiyoruz.
Moj'un şu an onu gönderecek. Çok iyi bir keşif olmadı çünkü belli bir açıyı görmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taret'le beraber oyuncu gördü. Bu arada bir versus bir. beş canı var şimdi Mitez'in. Yaklaşan bir Yato var.
elli saniye. Ya her yerden dolaşabilir bu arada ama üzerine koşma...
Yalnız ooo, ne yaptı?
Neden?
Anladığım kadarıyla Yato rakibinin canının da az olduğunu bilerek hani zıplayayım, klasikte bir iki mermi yakın mesafe atarım diye düşündü galiba ama inanılmaz büyük bir hata.
Evet, evet. Yani ondan çok büyük bir hata. Mavera da burayı affetmiyor. Yani aslında